Burası Adana Kozan Bağtepe Mahallesi. Köyümüzün girişi. Evet, ilk sokaktan sola dönüyoruz, giriyoruz. İlk sokaktan girdik. İlk evi geçtik, şöyle bir elli metre kadar. Asfalt bitti. Evet, buradan ötedeki evleri sayalım tek tek, bakalım kaç tane ev var. Evet, şu an yol bozuk. Asfalt değil. Birinci evi geçtik. Asfalt bitti. Evet, burada bir tane ev var. Solda. Evet, burada iki tane de ev burada var. Etti üç. Şu an yolumuz hala bozuk. Yapılmamış vaziyette. Evet. Bir tane ev sağda var. Bu dördüncü ev. Bir tane de solda var. Evet, bu beşinci ev. Asfalt bittikten itibaren beş tane ev geçtik. Evet. Birinci eve geçtikten sonra asfalt bitiyor. Oradan itibaren beş tane evimiz mevcut. Evet, yorumu sizlere bırakıyorum.